Merhaba, şimdi sevgili Alperen var yanımızda. Alperen kaç ay oldu ya ameliyat edeli?
Hocam yaklaşık 5 ay falan oldu.
5 ayda bir 40 kilo verdi Alperen. Bugün de Zahit'i ameliyat ettik kardeşi gibi. Alperen'i böyle görünce moralim çok bozuluyor. Çok yakışıklı oldu yani gerçekten.
<laughs> Çok teşekkür ederim hocam. Sizin sayenizde.
<laughs> Sadece arabalarda karşılaşabiliyoruz. Kontrolü hiç gelmediği için, çok yoğun <laughs> olduğu için yani. Hani.
Doğru.
Nasıldı süreç Alperen?
Hocam süreç çok güzel ilerledi. Sadece ilk başta ameliyattan çıktığımızda bir gün bir sancılı bir dönem oluyor ama sonrası gayet güzel geçiyor.
Oluyor. Evet.
Kademe kademe oluyor tamamen bu olaylar.
Evet.
Bir hafta, bir ay sonrasında her şey normal rutine biniyor hocam.
Aynen. Aslında biz Alperen'le mide balonu diye görüşmüştük değil mi Alperen?
Evet, ilk mide balonu diye görüştük ama hocam ben kendi düşünceme ve hayat yaşantıma göre mide balonunun uygun olmadığını kendime karar verdim. Ondan dolayı tüp mide ameliyatına karar verdim. Sizin sayenizde çok teşekkür ederim. Çok doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum.
Tamam.
Tekrardan ellerinize sağlık. Çok teşekkürler.
Evet yani de bu kadar yakışıklı olmasaydın iyi olurdu da yani.
Hocam yapacak bir şey yok ona ya.
<laughs> Hele Zahit var, Zahit'i hiç görme yani o nasıl olacak bilmiyorum.
<laughs> O yükleniyor hocam şu an.
Adam şimdi Kenan İmirzalıoğlu'na benziyor, sonrasında nasıl olacak valla bilmiyoruz yani. Hani.
Kısmet. Bakacağız, göreceğiz hocam.
<laughs>